Herkese selamlar kıymetli kardeşlerim. T Y T Din Kültürü denemesiyle sizlerleyim. Tam bir sınav tadında beş tane soru çözümü yapacağız. Odaklanırsak, kavramları da iyi anlarsak sınava yönelik iyi bir hazırlık olacağını düşünüyorum. Hadi gelin birlikte sorulara bakalım. Canlar, diyor ki soruda bize göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardında gelişinde, insanlara faydalı şeyler taşıyarak denizde akıp giden gemilerde Allah'ın gökten indirip de kendisiyle ölümünden sonra yeryüzünü dirilttiği ve üzerinde dolaşan her türlü canlıyı yaydığı yağmurda, gökle yer arasında emre hazır bekleyen rüzgarları ve bulutları farklı yönlerde evirip çevirmesinde aklını kullanan bir topluluk için elbette Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller vardır diyor ayet-i kerimede. Verilen bu ayette bilgi edinme yollarından hangilerine değinilmiştir? Hangisine ya da hangilerine değinilmiştir diyor. Öncelikle hemen bilgi edinme yollarını hatırlayalım. Üçtü değil mi? Bir neydi? Selim akıldı arkadaşlar. Aklı selim olmak ile bizler bilgiyi edinebiliyor idik. İkincisi neydi? Salim duyulardı. Bizim beş tane duyu organımız vardı. Bunun ile doğru habere ulaşabiliyorduk. Biri olup diğeri olmazsa olmazdı bizim için. Son olarak da sadık haber vardı. Sadık haberi de iki kısımda inceleyeceğim. Birincisi vahiy, Üçün, ikincisi de mütevatir haber olacak canlar. Mütevatir haber neydi? Yalan üzere toplanması mümkün olmayan topluluğun getirdiği haberdir. Ayet-i kerimede baktığım zaman duyu organları ile ilgili bir şey görüyor muyum? Kulağınızla, gözünüzle bulabilirsiniz gibi bir şey görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. O zaman duyu kısmını iptal ediyorum. Daha sonra vahyin getirdiği bir haber var mı? Peygambere iletilen bir haber var mı ayet-i kerimede? O da yok. O zaman vahyi de iletiyorum. Diyor ki aklını kullanan topluluk için vardır diyor. O zaman bir olacak. Cevabımız A seçeneği, yalnız bir olacaktır. Ayet üzerinden bilgiye ulaşmış olduk. Geldim ikinci soruya. Diyor ki ikinci soruda bize de ki önce ayet-i kerimeleri vermiş. Siz ona ister inanın ister inanmayın diye ne yapmıştır? Serbest bırakmıştır değil mi? İster inan ister inanma. Diğer ayet-i kerimeye bakalım. Hak, doğruluk Rabbinizdedir. Öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin diye yine bir serbestlik vardır arkadaşlar. Soruya baktığımda İslam dini için verilen bu ayetleri göz önüne alırsak İfadelerinden hangileri söylenebilir diyor bize. O zaman gelin önce ifadelere bakalım. Allah kullarını kendi irade ve isteklerine bırakmış. Öyle değil mi? İrade kulun bir şeyi seçebilmesi demekti. Külli irade Allah'ın iradesi, cüz'i irade ise kulun iradesiydi. Yani cüz'i irade ile kul da bir şeyleri seçebiliyordu. O zaman birincisi mevcuttur. Dinin kaynağı Allah'tır. Bundan şüphemiz yok. Öyle değil mi? Ama ayet-i kerimede dine ulaşmak için Allah'tan olduğunu, tek Allah'ın olduğundan bahsetmedi. O yüzden bu öncülü kabul etmiyoruz. Üçüncü öncülde inkar etmek ya da iman etmek Allah'ın nasip edeceği bir şeydir. Bundan da ayet-i kerimede bahsetmedi. Dedi ki kul kendisi bunu seçebilir dedi, değil mi? O yüzden bunu da iptal ettim. Dinde zorlama yoktur ifadesi evet doğru bir ifadedir. Serbest bırakılmıştır kul bununla. O yüzden bunu da kabul ediyorum. Cevabım D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geldim üçüncü soruma. Bence ikide iki yaptın bile biraz daha rahatladın. Sınavda da aynen bu şekilde olacak. Aman şunu yapmayın. Paragrafı okuyoruz. A seçeneğini görür görmez budur deyip geçiyoruz. Bazen paragraf kökünde bize olumsuz bir şey sorabiliyor. Heyecandan karıştırabiliyoruz. Kavram bulduk mu korkup hemen, gördük mü korkup kaçabiliyoruz. O yüzden sakin bir şekilde soruları çözmemiz bizlere fayda sağlayacaktır. Diyor ki bu parçada bahsedilen Allah'ın yaratıcı olmasını ifade eden sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen Allah'ın sıfatlarını burada özetleyelim. Allah'ın sıfatları neydi? İkiye ayrılıyordu. Bir, zati sıfatlardı değil mi? Sadece Allah'ta olan sıfatlardır ve altı tanedir. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis ve kıyam binefsihidir. İkincisi ise nedir? Sübuti sıfatlardır arkadaşlar. İnsanda da olan sıfatlardır. Bunlar nelerdir? Hayat, ilim, semi, basar, iradet, kudret, kelam ve tekvindir. Bunları ders videolarımızda detaylı bir şekilde anlatmıştık canlarım. O yüzden hemen ayetle bulalım. Çok güzel bir soru pekiştirmemizi sağlıyor. Mikroskopla görüle, görülebilen küçük varlıklardan gök cisimlerine kadar her şeyi sonsuz ilmi ve kudreti ile Yüce Allah yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de o her şeyi yaratmıştır. Bu En'am suresinde buyrularak Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu söylüyor. Yaratıcı olma sıfatını bulmamızı istiyor. Arkadaşlar Basar neydi? Görmek demekti değil mi? Allahü Teala'nın her şeyi görmesi. Semi neydi? İşitmek demekti. Allahü Teala'nın her şeyi duyması. Evet, basar ve semi kulda da vardı ama Allahü Teala'da olduğu kadar geniş değildi. Allahü Teala kara gecede, kara taşın üzerinde kara karıncayı görür ve onun ayak seslerini işitirdi. Kudret Allah'ın güçlü olması demektir. Tekvin oluşturması, yaratması demektir. Bizim aradığımız cevap da buydu. O zaman cevabım D seçeneği, hayatta diri olması, var olması demektir. Üçüncü sorunun cevabı da D seçeneği olacak. Bilgi sorusuydu. Anlamları bilirsek, kavramları bilirsek yapabiliriz. Geldim dördüncü soruma. İslam'a göre bu yetkiliyi, öncelikle soru köküne bakalım. Bu yetkiliyi, bu yetkiyi karşılayan kelime aşağıdakilerden hangisidir diyor. İslam'a göre Hazreti Peygamber'in Müslümanların uyması gereken hususlarla ilgili dini hüküm koyma yetkisi vardır. Bakalım bunlar nelermiş? Şimdi biliyorsunuz peygamberlerin bazı özellikleri var, bazı görevleri var. Bunlardan şıklarda olanları birlikte analiz edelim. Temsil neydi? Örnek olması demektir Peygamber Efendimizin. Teşri ise hüküm koyma yetkisidir arkadaşlar. Bazen ayet-i kerimede bir hususta hüküm yoksa Peygamber Efendimiz hüküm koyabilir. Cevaba hemen ulaştık. Cevabımız B seçeneği olacak. Diğer şıkları da analiz edelim. Tebliğ iletmesi demektir. Peygamber Efendimizin kullara Allah'ın gönderdiği vahyi, haberleri iletmesidir. Teskin de aslında peygamberin görevlerinden biri değil, sakinleşmek anlamına gelmektedir. O zaman dördüncü sorumun cevabı D seçeneği oldu. Ne durumdayız? Dörtte dört müyüz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum kıymetli kardeşlerim. Geldim beşinci soruma. Beşinci soruda bize diyor ki Hazreti Muhammed'in yukarıda verilen sözlerinden ulaşılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisi diyor. Geniş olarak anlam bütünlüğünü sağlamamızı istiyor bizden. Gelin birlikte bakalım. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz diyor. Bizim kendimiz için arzu ettiğimiz, talep ettiğimiz şeyleri kardeşlerimiz için de, yani din kardeşimiz için de istememizi tavsiye ediyor. Diğer hadis-i şerifte, ikisi de hadis-i şerif, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Müminlerin ne kadar bütünlük içerisinde olması gerektiğini bizlere ifade ediyor arkadaşlar. Gelin şıklara bakalım hangisi en ulaşılabilecek kapsamlı yargı.
İslam dininin en belirgin yönlerinden biri inananları sevmektir. Evet, Müslüman kardeşini sev dedi ama biz geniş yargıya ulaşacağız. Sadece sevmek de yetmiyormuş. Bazen vermek de gerekiyormuş değil mi? Cömert olmak gerekiyormuş. Bunlardan bahsetmişti hadiste bize. O zaman ben bunu iptal etmem gerekiyor. Gerçek bir iman inanları, inananları birbirine sıkı bir bağ ile yakınlaştırır. Bu olabilir arkadaşlar. Sıkı bir bağ ile birbirine yakınlaşmak, doğruya ulaşmak gerekiyor. Hem e, gerektiriyor. Hemen aslında iptal de etmemek gerekiyor ama bu da tam geniş bir kapsamlı yargı olmayabilir. Cennete girmenin ilk şartı iman etmektir. Bundan şüphemiz yok zaten. Cennete girmek için Müslüman olmak, mümin olmak gerektiğini söylemişti. Ama tam tek bu, bunu hadislerden ulaşabiliyor muyduk? Hayır, ulaşamıyorduk. Bunu direkt iptal edebilirim. D seçeneğinde Müslüman kendisinden çok inanan kardeşinin iyiliğini düşünür. Bak bu da çok güzel bir yargı oldu bizim için. İyiliğini düşünmek, ona ulaşmak, onun istediğini gerçekleştirmek demektir. Bunu da hemen iptal etmiyorum değil mi? Ve İslam dininde inananlara sevgi duymak büyük bir öneme sahiptir. Bu genel bir yargıdır ama hadislerle ilgili bir yargı değildir. Bakın arkadaşlar, bilerek iki şıkka indirdim. Çünkü biliyorum ki sizler de bazen iki şık arasında kalabiliyorsunuz. Önce geniş olanı, kapsamlı olanı hadislere göre bulmamız gerekiyor. Bakın, Müslüman kendisinden çok istediğini, kendisinden çok istediğini kardeşi için de istesin. Ondan çok inanan kardeşinin iyiliğini düşünsün. Ama demedi ki sen kendini ondan fazla düşün demedi. Kendin için istediğini mümin kardeşin için de iste dedi. Bak burada ufak bir kelime, çok kelimesi bizde doğru cevaba ulaşmaya fayda sağlamış oluyor. B seçeneğinde gerçek bir iman inananları birbirine sıkı bir bağ ile bağlar, geniş kapsamlı bir yargıdır. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu şekilde sınavda çıktığı gibi beş soru çözdük. beşte beş olmuştur umarım. Diğer denemede görüşmek üzere.